Tasarımcı abimiz bakmış bu böyle olmayacak. Reklam tasarımını müşteriye sunarken kendi kıllı kolunu da afişin bir tarafına koymaya başlamış. İşte bu yüzden bu tekniğin adı kıllı kol tekniği olarak biliniyor. Amerikalı Lawrence Sen, bilgisayardan önceki günlerde o zamanlar grafik tasarımcı olan arkadaşı Joe'nun oldukça işine yarayan bir taktiği dünyaya duyuruyor ve bu taktiğin adı kıllı kol taktiği. Daha bilgisayar öncesi zamanlarda icat edilmiş ve pozisyonu sebebiyle otoriteye sahip kişilerin işinize burunlarını sokmalarını önlemek için geliştirilmiş bir teknik bu. Joe adında bir tasarımcı keşfetmiş bunu. Müşteriler yapılan tasarımda kendilerinin de payının olduğunu hissetmek için grafikere illaki şunu değiştirelim, bunu büyütelim gibi taleplerde bulunuyormuş. Tasarımcı abimiz bakmış bu böyle olmayacak. Reklam tasarımını müşteriye sunarken kendi kıllı kolunu da afişin bir tarafına koymaya başlamış. Tabii müşteri kıllı kolu fark eder etmez bu kol burada ne arıyor? Bu böyle olmaz diyormuş. Joe da özür dileyip çok haklısınız efendim. Sizin de gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor. Bir önceki hayatınızda sanatçıydınız herhalde. Ayağa çekip sözlerini o kıllı kolu çıkarıp baskıya geçelim o zaman ile bitiriyormuş. Müşteri bu sayede kendisini işin başında hissediyormuş ve projeye katkısını sağladığı için başka bir şeye karışmıyormuş. İşte bu yüzden bu tekniğin adı kıllı kol tekniği olarak biliniyor. Siz tabii kendinizi kıllı kolla kısıtlanmış hissetmeyin. Kendi durumunuza göre uyarlayabilirsiniz.